Şöyle bir mutfak setimiz var bizim şimdi.
Ben şimdi sana yemek hazırlayacakmışım. Sonra sen de tadını beğenecekmişsin. Tamam mı?
Tamam, hadi bakalım hazırla.
Tamam, hazırlayacağım.
Çay da istiyorum he, ona göre.
Tamam. Çok beğendim ben onu.
Evet Ayşe çok güzel bir hediye almışsın değil mi kızım?
Evet. Nerede o?
Şu köşede oynayabilirsin anneciğim.
Size yemek hazırladım.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu ne gördün mü? Bu şey bir tane şöyle portakal suyu sıktım. İçine soktum, tamam mı? Sonra bir bardak su ısıtıcı koydum. Su koydum. Sonra ne oldu görüyor musunuz? Bir tane su, en sevdiğiniz şey.
Kek mi oldu yoksa bu?
Hayır. Yumurta en sevdiğiniz.
Ah yumurta. Portakallı yumurta.
Burada çayınız.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık Azra Hanım.
El